إلى الأراضي التركية من أجل البحث
yedi tonluk beton bloklar, akordeon engel sistemleri. dokuz yüz on bir kilometrelik Suriye sınırında yoğun bir hareketlilik var.
Türkiye-Suriye sınırının birçok noktasında hummalı bir çalışma var. Bu bölgeler temizleniyor. Sınırın tam sıfır noktası ve akordeon engel sistemi buralara birkaç gün içerisinde yerleştirilmiş olacak.
Suriye barut fıçısı, sınırın diğer tarafı alev alev yanıyor. Bir yanda Y P G, bir yanda ışid, kaçakçılar, sığınmacılar. Türkiye tüm tehditlere karşı harekete geçti.
dokuz yüz on bir kilometrelik Türkiye-Suriye sınırının neredeyse her noktası kritik. İşte o kritik noktalara hemen yanımda gördüğünüz beton modüler bloklardan konuluyor. Beton blokların yüksekliği üç metre. Herhangi bir insanın atlayamayacağı kadar yüksek, kırk beş santimde genişliği var. Her türlü patlamaya karşı ya da silaha karşı etkili, Türkiye tarafını koruyabilecek güçte.
Suriye sınırının tamamı bu beton bloklarla kaplanacak. Yıl sonuna kadar iki yüz elli kilometresi tamamlanacak.
Sınır boyunca beton blokların hemen yanı başında akordeon engel sistemi de uzanıyor. Onu ikinci bir önlem olarak düşünebilirsiniz. Hem kaçakçılara hem de teröristlerin geçişlerine karşı. Burası çok kritik, tehlikeli bir bölge. Hemen karşımda bir kule var. Askerlerin nöbet tuttuğu, üzerinde çok sayıda mermi izi var. İşte burası böylesine riskli bir yer.
Burası Yayladağ'a bağlı Güveççi Köyü. Sözleşmeli er Mustafa Uygun'un kaçakçılar tarafından şehit edildiği yer.
Türkiye-Suriye sınırının en kritik noktalarından birindeyiz. Burası Güveççi Köyü. Şu anda biz Güveççi Karakolu'ndayız. Hemen karşımız Suriye. Harapçoz Köyü. Şu an on bin civarında Suriyeli oradan buraya Türkiye'yi geçmeyi bekliyor. Ve orada yaşananlar an be an, saniye saniye buradan, bu noktadan takip ediliyor.
إلى الأراضي التركية.
Türkiye-Suriye sınırı boyunca kırmızı alarm durumu var. Hemen on kilometre ötemizde Türkmen Dağı bulunuyor. Bombalama sesleri, patlama sesleri buraya kadar ulaşıyor. Ve burada Güveççi'nin hemen karşısında da Harapçoz Köyü var. Şu anda Özgür Suriye ordusunun elinde, ancak tansiyon yüksek çünkü Suriye ordusu buraya yaklaşık bir on kilometre kadar uzaklıkta ve hızla buraya doğru ilerliyorlar.
Türkiye'nin yanı başında bekleyen on binlerce Suriyeli var. Bütün ihtiyaçları Türkiye tarafından karşılanıyor.